Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle punch iğnesi, farklı ipler ve şöyle ben alpaka kumaş tercih ettim. Daha sık dokulu olduğu için işlemesi daha kolay oluyor. Şimdi iğnemizi alacağım. Nasıl kullanıldığını sizlere göstermek istiyorum. İğnemizin değişimi arkadan oluyor. Bakın bu orta boy iğnemiz. Bu ince uçlu iğnemiz. Bu da en kalın boy iğnemiz. Bu iple bu iğnemizi kullanıyoruz. Ben orta boyu tercih edeceğim. Bu da ince uçlu olduğu için bunu daha ince ipleri bu iğnemizde kullanıyoruz. Şimdi ben sizlere iğnemizin değişimini göstermek istiyorum. Bakın arkadaki kapağımızı çekiyorum. Vidamızı da gevşetiyorum. Böylelikle bakın çekiyorum. Ve istediğim kalınlıktaki iğneyi yerine takıyorum. Takarken yalnız altındaki vidayı dişlere geçmesini sağlayınız. Ona göre bakın böyle sıkıştırıyoruz. Şimdi ben yedi numarada bunu ayarlamaya çalışıyorum. yedi numara benim için en iyi ideal uzunluk. Siz isteğinize göre daha uzun veya kısa bırakabilirsiniz. Evet, telimizi alıyoruz. Bakın uzun olanı alıyoruz. Şimdi ipimizi nasıl geçireceğiz göreceksiniz. İğnemizin, bakın iğnemizin uç kısmına bu telimizin ucunu biraz böyle büzerek içine geçiriyoruz. Ta ki arkadan çıkana kadar. Bakın telimiz arkadan çıktı. Şimdi ipimizi alıyoruz. İçinden geçiriyoruz bir miktarını. Bakın hemen. Sonrasında telimizi tekrar ön taraftan şöyle yavaş yavaş çekiyoruz ve ipimiz içinden geçmiş olacak. Evet, bu birinci işlemdi. Bakın ipimiz geçti. Şimdi küçük telimizi alıyoruz. Bakın bu iğnemizin ucu. İğnemizin ipin çıktığı yerden değil, bakın ipin çıktığı yerden değil, tam tersini çeviriyoruz. Dıştan içe doğru telimizi geçiriyoruz. Bakın dış taraftan telimizi içine geçiriyoruz ve ipimizi tekrar bu telimizin arasından geçiriyoruz.
Yine onu çekiştiriyoruz. Evet, bu da ikinci işlemimizde. Punch iğnemiz işlemeye hazır. İpimizi hafiften çektiriyoruz. Tamam. Şimdi kumaşımızı aldık. Bakın ben hemen ufak bir yerde göstermek istiyorum. Ben küçük kasnağı şimdilik aldım. Bakın kumaşın altına koyuyorum. Kasnağımı güzelce yerleştireceğim. Şimdi onu gerdiriyoruz birazcık. Kasnağımızın gergin olması için bakın şimdi gergin oldu. Şimdi üzerine istediğiniz şekli çiziyorsunuz. Ben tersten mesela şimdi hemen öylesine bir çizim yapıyorum. Sabunla, siyah olduğu için sabunla çiziyorum. Siz renkli kalem de kullanabilirsiniz. Punch iğnemizi alıyoruz. Bakın ben orta boy ipimizi de aldım. Punch'ı işlemek için en büyük özellik ipin bol ve gevşek olması. Bakın alıyorum. İkincisi de punch iğnemizi bakın batırıyorum. Batırdım. Tam çıkartmadan hemen iğnenin ucu göründüğü an hemen bitişine batıyorum. Tekrar aynı şekilde çıkartıyorum, batırıyorum. Hiç böyle iğnemizi fazladan çıkartmıyorum. Bakın şimdi yan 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 arkadan bakıldığında normal dikişmiş gibi görünecek. Diğer tarafta kabarıklıklar çıkacak. Bakın. Bu şekilde iğnemizin ucunu çok hafif çıktı çıkmadı hemen bitişine batıyoruz. Çıkarttığımız gibi bitişine batıyoruz. Diğer türlü arka tarafı çünkü çok muntazam olmaz. Çok kolay bir işlem, çok zevkli bir işlem. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet bakın ben yarım santimlik kabartmalar yaptım. Dediğim gibi ayarı size kalmış bir şekilde. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. O yüzden yedi numaraya denk getirdim. Bu şekilde yavaş yavaş sürekli düzenli olarak sırayı takip ederek bakın hemen tekrar yanından bu şekilde batarak arka tarafı doldurmuş oluyoruz.
Bakın yoğunlaşmaya başladı kabartılarımız. Sıramızı takip ederek ne kadar sık yaparsak ön taraftan daha muntazam görünüyor ve ipimizi mutlaka bol bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın yoğunluğuna. Bakın ben bitirdim. Tersten uzun iplerimizi kesiyoruz. Bakın tamamen bitmiş hali. Sonrasında tutkalımızı alıyoruz. Ben şeffaf tutkal kullandım. Fırça yardımıyla işlemiş olduğumuz punch'ı tersten fırça yardımıyla bir güzel tutkallıyorum. Sonrasında kurumaya bırakıyorum. Bakın. Kuruduktan sonra arkasına ister kumaş isterseniz keçe de koyabilirsiniz. Bakın daha önce kızıma da gösterdim ben. Bunlar da kızımın yaptığı bardak altları. Bakın. İstediğiniz şekli veriyorsunuz, yapıyorsunuz, arkadan tutkallıyorsunuz. Bu flamingo duvar süsünü kızım yaptı, tutkalladı ve arkasını da keçeyle diktik, temiz bir görünüm elde ettik. Bu da benim daha önceden işlemiş olduğum seccade. Bakın yine punch işi. Çok da şık duruyor. Punch işini istediğiniz kalın kumaşta kullanabilirsiniz. Ben seccademin modelini bir de havluya işledim. Bakın işledikten sonra mutlaka tutkalını sürüyorsunuz. Arkasına ister keçe ister kumaş geçirip temiz bir görünüm almasını sağlıyorsunuz. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.